Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yapı Kredi kredi kartı şifre değiştirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Yapı Kredi şubesine giderek kredi kartı şifrenizi değiştirebilirsiniz. E, şifre değişimi konusunda telefon bankacılığını da tercih edebilirsiniz. Telefon bankacılığını kullanarak şifrenizi değiştirebileceğinizi sizlere söyleyelim. E, tabii ki telefon bankacılığını ya da internet bankacılığını tercih etmiyorsanız şubeye gitmeniz gerekiyor. Şifrenizi değiştirirken eski şifreniz değil yeni şifrenizi belirlemeniz gerekiyor. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Yapı Kredi kredi kartı şifre değiştirme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.